Geldik mantıksal operatörlere. Şimdi biz if'in koşulunda eşit eşittir kullanmıştık. Peki biz bunu başka ne yapabiliriz? Mesela my integer büyüktür sekiz. Koda girecek çünkü sekizden büyük, dokuz. Eğer küçük yaparsak koda girmeyecek. Ama variable'ı yediye eşitlersek sekizden küçük olacağı için bu sefer koda girecektir. Aynı şekilde büyük eşittir yapabiliriz. Mesela bunu sekiz dersek girecek. Aynı şekilde dokuz dersek bu sefer de girecek. Çünkü e, büyüktürün yanında bir de eşit olmasını da e, biz bu koşula dahil etmiş oluyoruz. Aynı şekilde eşit eşittir demiştik ya, eşit değildir. Yani ünlem eşittir. Buna bakalım. Girmeyecek. Çünkü e, variable sekize eşit. Koşulumuz sekize eşit olmaması. Eğer variable'ı yedi yaparsak bu sefer e, koda girecektir. Çünkü gördüğünüz gibi sekize eşit değil. Şimdi bunu boolean'larda da gösterelim bir. Boolean my boolean eşittir true dedik ve my boolean demiştik. E, bunu zaten önceden de gösterdim. Koda girecek çünkü my boolean'ımız, yani koşul değişkenimiz true. Eğer ki my boolean eşittir my boolean'ın e, başında ünlem, ünlem olanın dersek eğer koda girmeyecek. Çünkü sadece eşit değildir de kullanılmaz ünlemimiz. Aynı zamanda koşul değişken değişkenini de tersine almak için de kullanılır. Burada true'ydu. Burada biz onu false yaptık. Şimdi <clears throat> hem buradaki boolean'ımız kalsın hem de integer'ımızı bir tekrar getirelim. Ve bu sefer ona eşitleyelim. Tamam. İlk koşulumuz boolean'ın true ya da false olması olsun. İkinci koşulumuz, koşulumuzu yazacağız. E, mantık dersinizden hatırlarsınız. Ve e, operatörü vardı. Bir de veya operatörü vardı. Şimdi biz önce ve operatörüyle başlayalım.
My integer eşit eşittir on olsun. Tamam. Biz burada ve operatörünü kullandık. Yani buradaki e, sıralı yazılan koşulların ikisi de doğru olmalı ki koda girsin. Tamam. Gördüğünüz gibi koda girdi. Ama eğer ki ben bunu on değil dokuz yaparsam bu variable'ı girmeyecektir. Çünkü ve operatöründe birinin yanlış olması burayı komple false yapar. Buradaki koşulu komple yanlış yapar. Eğer ki biz bunu çizgi çizgi yani veya operatörüyle değiştirirsek bu sefer koda girecek. Çünkü sıralı yazılan koşullardan herhangi birinin doğru olması komple buradaki koşulu doğru yapar. Aynı şekilde ikisinin doğru olması da e, buradaki koşulun komple doğru olmasını gösterecektir. Ama eğer ki ikisini de yanlış yaparsak eğer bu sefer koda girmeyecek.